Müzikal kariyerim aslında çocukluğumdan beri var. Yani çocukluğumdan beri hep müziğe düşkündüm. Ailem de zaten bir o kadar benim müzikle uğraşmamı çok istiyorlardı. Eee, yedinci sınıfta bir müzik öğretmenim benim yeteneğimi keşfetti ve müziğe o- olan ilgimi gördüğü için bana dedi ki hadi gel sana bir piyano kursu vereyim. İyice, eee, piş, sen güzelce yeteneğini görelim. Daha sonra ben kursu aldım ve ailemle konuşmaya karar verdi öğretmenim. Ve Güzel Sanatlar Lisesi müzik bölümünden bahsetti onlara. Zehra'yı oraya gönderebiliriz diye. Ve tabii ki ailem de çok istedikleri için bana, eee, hemen araştırmaya başladılar. Okula baktılar, ne, nerede var, bize yakın, nereye gidebilirim ve bize en yakın, ben Mersin'in Mut ilçesinde doğdum, büyüdüm ve en yakın bir saat uzaklıkta Karaman Güzel Sanatlar Lisesi vardı. Ve babam hemen orayı buldu. Bana tekrardan kurs aldırttı ve ben, e, müziğe lisede başlamış bulundum. Ve iki bin yirmi yılında, geçtiğimiz yıl Haziran ayında da Kırıkkale Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümünden mezun oldum. Birazcık, e, gurbetin hikayesinden bahsedeyim. Ben sektöre biliyorsunuz pandemi döneminde girdim ve aslında şanslı olduğum kadar şanssızlıklarım da oldu. Fakat ben tabii ki hep iyi yönlerini görüyorum. Gurbette ben Cennetten Çiçek şarkısını çıkarttığım anda benim elime ulaşmıştı. Sağ olsun Özdemir Erdoğan, e, bana şarkıyı hediye etti ve ben de türkü formundaki şarkıları çok seviyorum. Gurbet de zaten hepimizin sevdiği, çok sevdiği değerli bir, e, şarkı. Ve ben de bunu seslendirmek istedim. Hemen, e, kaydını yaptık. Elimizde bulunmaktaydı ama, e, biz ne zaman çıkartacağımızı bilmiyorduk. Ve yirmi üç Mart'ta dedik ki artık çıkma tarihi belli oldu. Bugün çıkartalım ve yirmi üç Mart'ta çıkartmaya karar verdik. Ve tepkiler çok güzel. Beni destekleyen insanlara çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar aldım. Ne mutlu. <laughs> Aslında ben, e, okulda müzik okuduğum için yine sahnelere çıkıyordum. Fakat bunlar bir şarkılık performanslar oluyordu okulda olduğu için. E, ilk sahnemi Yalova'da yapmıştım. Ve o kadar heyecanlıydım ki, e, sahneye çıktığımda nasıl karşılaşıcı, karşılanacağımı bilmiyordum, nasıl bir tepkiyle karşılaşacağımı hiç bilmiyordum ve çok heyecanlıydım. Aynı zamanda da çok mutluydum. Fakat seyirci beni o kadar güzel karşıladı ki her şeye değdi. Çok güzel bir sahne geçirmiştim. Eser seçimlerinde aslında benim, e, tek bir tarza bağlı kalmıyorum. Her tarzı elimden geldiğince seslendirmeye çalışıyorum. Her tarzı çok seviyorum. Eee, eser seçimlerinde bakıyorum şarkı bana yakışıyor mu? Eğer yakışıyorsa ve tabii ki çevreme de danışıyorum. Onlar da yakıştırıyorsa bunu seslendirmeyi tercih ediyorum. Bir de takipçilerimden gelen yorumlara dikkat ediyorum. Onların önerilerine de kulak veriyorum bu şekilde. Yeni projeler var. Eee, hep biz hazırda şarkılar tutuyoruz. Fakat Biz, eee, sürprizleri çok seviyoruz. Bir anda çıkmayı seviyoruz. Eee, hazır ama, eee, zaten Gurbet çok yeni bir şarkı, bir aylık bir şarkı. Yeni şarkımızın ne zaman geleceği ve hangi şarkıyı çıkartacağımız henüz belli değil. Sürpriz olacak.
Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin.